Yalnız ne ses var be. Woohoo! Eryan'ı.
Ne yapıyorsun? Ne yaptın?
<laughs> Sen yola gideceksin inşallah. Hop Eryan'ı. Woohoo! <laughs> Çok iyi anlıyor lan. Sağ mı sol mu?
Ben de mi sıkıntı? Sağ ya da sağ ya da sol sol.
Woohoo! Hangi taraf ya?
Yavaş lan kaç lan gidiyorum bak al işte yoldan çıkıyor bak bak kardeşim hep bunlar yüzünden kazalar oluyor bak hareketlere bak bak bak.
Da alayım giderken de kenardan. Allah onu almaz olaydım.
Aha Oğuzhan geliyor.
Otobüste değil mi?
<laughs>
Umre'ye gidiyoruz Umre'ye.
Baba bak geçişe baba baba baba.
Bak kardeşim bak hareketlere bak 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 bak.
Discord'dan diyorum lan, ne Discord? Steam'den istek at bana. Yanlış oldu o.
Ya adamın ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Buradan suya uçab... <laughs> Buradan suya uçulmuyormuş ya.
Şunu da alayım bari giderken.
Radara girdi, radara girecek, radara yavaş ol. <laughs> Radara girme ve çabalar.
İyiyiz iyiyiz çok iyiyiz hiçbir şey yok.
Düşük video belleği diyor bana. Ekran kartı bana versene.
<laughs> Ba bana da yazıyor onu bazen.
Oyun bozuk o zaman, ne yapalım, devam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oy!
O ne lan öyle? Rain Man ne yaptın Rain Man?
Çok tatlı ya. Azıcık kaputundan tadına baktın da. Oy he? Yalnız şu yandaki şey parkı ışıtmaları ne kadar güzel ya.
Evet, evet çok güzel gerçekten on numara. Hayatım böyle on numara, keyfim meyfim on numara.
Forma giyme, forma giymiyorum ama on numara.
Allah. Sahil böyle on numara.
Müziğimiz yok mu ya?
Evet gerçekten on numara sahil.
Yol nerede? Yol nerede? Yok, yol yok. Biz beklesene bir. Araba yolda tutamıyor.
<laughs>
Sen yine geçersin beni, gel. Geçemez misin? Geçersin ya.
Çık lan. Çık lan.
Dur yine kaydım ya.
Önümü kırdı B M W, önümü kırdı B M W, önümü kırdı kırdı. B M W, B M W'ye bunu yapar mı lan?
Lan yol yok.
Bay bay. Bay bay, ben de siz gidiyorum.
Lan.
Ah.
No.
İşte kar önemli olan hız değil hız değil.
<laughs> Sendeki ne? İki kasa Mercedes.
C L X G T R'mış A M G.
Aa pati koydu, kalkmadı. Aa kalktı.
Bu araba gider ya.
Uş! Yılan gibi geçtim. Ee üç yüz otuz üç.
Kaç gidiyorsun şu an, kaçta?
Daha az önceki daha çok basıyordu. yedi de yok bunda.
La.
Seninki kayıyor da ha. Kalkışta B M W alıyor. Sonra bir şey oluyor.
Ee,
Bak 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 bak. Kardeşim ayıp değil mi ya? İlk yüz metre benim.
bir de bile.
İlk iki yüz metre <laughs> makas. Levent abi.
Aa, nasıl gidiyor ya?
<laughs> Gir viraj oğlum, gir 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 gir. Uş. Anam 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 anam. Bu arabanın yol tutuşu muazzam bir şey bu arada. Hadi Allah'a emanet o zaman, görüşürüz ya. Lan B M W deyip geçmeyeceksin ya, bu ne ya? Lan gidiyor lan bu. Şş birader öyle vurma öyle vurma.